Video başladı mı lan? Ne oldu? Hepinize merhaba ne? Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gomis Mertcan Karıncalı yazdım. Aşkımızı test ediyoruz bu oyunda. Aşklarını test etmemizi istedikleriniz varsa aşağı yorumlara yazabilirsiniz. Herkesinkini test ediyorum ve şimdi kendiminkini test edeceğim. Benim adım Mertcan Karıncalı. Gomis'le test edeceğim. Bakalım. Oo! Gomis Mertcan Karıncalı %100. Vay. Arkadaşlar hep kendimi yapacağım bu videoda. %100 çıktı Gomis'le. Arkadaşlar şimdi Messi %99 çıkacak. Bakın. Bakın iyi bakın. %99. Ne? Ya arkadaşlar bu yalan. Bu yalan. Yok %100 değil bu. Lan nasıl %100? Oğlum ben Messi ile evleneceğim arkadaşlar büyüyünce. Üzgünüm ama evlenmem lazım. %100 çıktı lan aşk testim. Bir dahaki videoda da bu baktığımız aşklar gerçek mi? Yoksa yıllar sonra mı gerçek olacak? Cristiano Ronaldo, Mertcan Karıncalı %98. Vay iyi. Arkadaşlar Oscar'ı deneyeceğim. Oscar çok iyi bir futbol oyuncusu. Oscar. Mertcan Karıncalı. <laughs> Arkadaşlar 3 tane futbolcunun 4 tane dediğim bir tek Ronaldo %98 çıktı. Diğerlerinin hepsi nasıl %100 çıkabilir ya? Rooney'i deneyeceğim arkadaşlar bir de. Rooney de iyi futbol oyuncusudur. Rooney Mertcan Karıncalı hadi %100. <gasps> Arkadaşlar bu yalan ya. Bu video yalan kesin. Çünkü bu gerçek olamaz arkadaşlar. Ben neredeyse Muslera. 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 %100 çıkma ne olur Muslera. Çıkma. Heh tamam. Tamam. Arkadaşlar bir dahaki videoda şu aşk ölçer. Aşk ölçer yapacağım. Hepinizi seviyorum. Kesiyorum. Bay bay arkadaşlar. Arkadaşlar Muslera'yı test etmemişiz. Lan Muslera test et. Arkadaşlar bay bay.